Sayın Ömer Fethi Gürer. Buyurun Sayın Gürer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. otuz altı ilde afete dönüşen don üretici ve çiftçimize büyük darbe vurmuştur. Bir an önce hasar tespiti yapılarak TARSİM sigortası olsun olmasın tüm çiftçilerin zararı karşılanmalıdır. Çiftçilerin bankalara dokuz yüz otuz beş milyar borcu vardır. Çiftçi, üretici borçları iki bin yirmi yedi yılına kadar ertelenip faizlerin silinmesi için verdiğimiz kanun teklifi mecliste bir an önce görüşülmelidir. Çiftçi, üretici, traktör, arazi ve hayvanına gelen icralar durdurulmalı. Kanun teklifimiz bu konuda da verdik, bir an önce görüşülmelidir. TARSİM sigortası prim desteği artırılması için de kanun teklifimiz vardır. Ani hava değişimiyle çiftçi, üretici ve ürün dondu, gıda enflasyonunda patlayacak ve tüketici yanacaktır. Çiftçi desteksiz ayağa kalkamaz duruma düşmüştür. İktidar destekleri artırmalıdır. Bu bağlamda gıda ile ilgili önlemler de bugünden alınmalıdır. Teşekkür ediyorum başkanım.